Şimdi hocam birazcık yaptığımız uygulamadan bahsedelim mi?
Ee, biz burada e, ödüllü bir teknoloji olan mikrodalga teknolojisini kullanan bir cihazla uygulama yaptık e, hastamıza. E, hastamız oldukça zayıf bir kişi fakat lokal yağ fazlalığı vardı, özellikle bacak dış kısımlarda. Şimdi bu teknolojinin özelliği şu, selülite de etkili, selülitte görülen o fibroz bantları kırıp azaltıp aynı zamanda selülite neden olan yağı ortadan kaldırıyor. Buna ek olarak da lokal yağ fazlalığını tedavi edebilen bir cihazımız var. Ben burada selüliti olmadığı için e, misafirimizin, hastamızın e, sadece lokal yağ fazlalığına yönelik bir tedavi uyguladım. E, ve e, minimum bir sıcaklık hissetti. Cihazın özelliği şu, deri altını kırk kırk bir dereceye kadar ısıtıyor. Ve bu sıcaklık etkisi ile yağ hücrelerinde delikler açarak bu yağı akışkan sıvı hale getiriyor. Ve e, bu hale gelen yağ karaciğerden geçip böbreklerden atılarak vücudumuzu terk ediyor. Tabii bu işlemi yaparken biz e, yağı evet parçalıyoruz, akışkan hale getiriyoruz. Fakat tedavi uygulanan kişinin de atabilmek amaçlı çok e, yoğun iki buçuk üç litre kadar günlük su tüketmesi gerekiyor. Çünkü vücuttan bunun atımı böbrekler yoluyla özellikle olacak. Buna dikkat etmesi lazım. E, bu bir zayıflama cihazı da değil, lokal bölgelere uygulanıyor. Dolayısıyla kilo verme amacıyla kesinlikle kullanılmaması lazım. Vücudumuzda bir ya da iki bölgeye bu uygulamayı yapabiliyoruz. Birden çok fazla yağı akışkan hale getirip vücudumuzu da yormamamız e, gerekiyor. Uygulama yaklaşık bölgeye göre değişmekle birlikte her bölge sekiz ila on dakika arası e, sürüyor. Oldukça konforlu, hiç e, canının acımadığını söyledi e, hastamız. Yüzeyi çok iyi bir şekilde soğutup deri altını e, ısıtabiliyoruz. Ve tedaviyi de yaklaşık üç hafta arayla üç ya da dört seans şeklinde öneriyoruz. Ardından da üç ayda bir idame tedavisi yapılırsa eğer elde ettiğimiz sonucun devamlılığı sağlanmış oluyor.
Peki hocam uygulama kimlere yapılamaz?
Bu güzel bir soru. Şöyle ki dediğim gibi bu kilo verme amacıyla kullanmıyoruz.
Eğer e, trigliseridi yani kan yağları çok yüksekse, karaciğer enzim bozukluğu, böbrek fonksiyon bozukluğu varsa kişide kesinlikle bu tedaviyi uygulamıyoruz. Kontrolsüz diyabeti, şeker hastalığı varsa yine uygulamıyoruz. Gebelere kesinlikle yapmıyoruz. Bunun yanı sıra kalp pili olan, vücutta bu tarz pil taşıyan kişilere uygulama yapmıyoruz. O yüzden öncesinde bir kan analizi yapıp bunu görüp sonuca göre değerlendirmek önemli.
Peki hocam, demir eksikliği olan birine yapabilir misiniz?
Yok, yapabiliriz. Onun herhangi bir zararı yok.
Peki hocam, etki mekanizmasından birazcık da bahsedelim.
Biraz önce dediğim gibi deri altını ısıtıyor. Yağ hücrelerinde delikler açarak yağı erittiği için buradan yağın dışarı çıkmasını ve hücreler aracılığı ile atılmasını vücuttan e, sağlıyor. Diğer cihazlardan farkı şu, bir sürü cihaz var selülitte kullanılan. Üç mekanizmaya da etkili, hem selülite hem yağ azaltmaya hem sıkılaşma amacıyla kullanılabilen bir cihaz ve yağ hücrelerinde ölüme neden olmuyor. En önemli etkisi o. Zararı yok. Yağ hücreleri aslında duruyor fakat içleri boşalıyor. Dolayısıyla elde ettiğimiz sonucun sürekli olması için bizim yaşam şeklimize dikkat etmemiz gerekiyor.
Etkisi kalıcı mıdır?
Ee, Biz eğer kendimize dikkat edersek evet. Fakat tedaviyi uyguladık, su içmedik, diyetimize hiç dikkat etmedik, spor yapmadık, yürüyüş yapmadık. Bir tek makineye güvenip de yüzde yüz sonuç elde etmek biraz zor.
Teşekkür ederiz bizimle bu bilgileri paylaştığınız için. İnşallah bir daha bizi burada ağırlarsınız. Bir sonraki haftalarda da yeni yeni şeyler konuşuruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.